Ramo Mahir'i öldürecek mi? Mazhar neden Ramo'ya işkence ediyor? Sibel hakkındaki gerçekleri öğrenen Ramo bundan sonra ne yapacak? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip. Ramo'nun yirmi ikinci bölüm ikinci fragmanı geldi. Hemen analizi yapacağız ama öncesinde kısa bir hatırlatma yapalım. Bu kanalda Ramo dizisinin analizini ve bölüm tahminlerini yapıyorum. Siz de Ramo dizisini seviyorsanız ve bütün gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyleyse artık analize geçelim. Fragmanın ilk sahnesinde Sibel'in Ramo'ya bütün gerçekleri söylediğini görüyoruz. Beni takip edenler çok iyi bilir. Ben bu yüzleşme sahnesinin yirmi ikinci bölümde olacağını daha iki üç bölüm öncesinden söylemiştim. Çok şükür bu konuda yanılmadık. Peki gerçekleri öğrenen Ramo bundan sonra ne yapacak? Tabii ki ilk amacı Sibel'i Cihangir'in yanından çıkarıp kendi yanına almak. Ama bu durum hiç de kolay olmayacak. Ramo'nun bu durumu nasıl çözeceği konusunda iki ihtimal veriyorum. Birinci ihtimal, Ramo Cihangir'in arkasındaki adamlar için çok önemli bir şeyi başaracak ve bunun karşılığında Sibel'i Cihangir'in elinden almak isteyecek. Cihangir sonuçta arkasındaki adamlardan güç alıyor. Bu emre karşı çıkamayacaktır. Ama tabii ki Ramo Sibel'i Cihangir'in yanından alırsa Cihangir bunu hazmedemeyip gizliden gizliye zarar vermeye çalışacaktır. İkinci ihtimal ise Ramo'nun Cihangir'i öldürdükten sonra Sibel'i yanına alması. Cihangir'in hemen ölmeyeceğini düşünebilirsiniz. Ancak Cihangir'in arkasındaki mafyalar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı ve Mazhar gibi Cihangir'in seviyesinde mafyalar da ortaya çıkmaya başladı. Ve eminim ki Mazhar Ramo için sadece bir başlangıç. Daha niceleri gelecektir. Bu yüzden Cihangir'in ölmesi bence çok büyük bir sürpriz olmaz. Peki sizce Ramo Sibel'i nasıl yanına alacak? Bu konu hakkındaki tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Geçelim bir sonraki soruya. Mazhar neden Ramo'ya işkence ediyor? Aklınıza Ramo'nun Mahir'i öldürmediği, bu yüzden de Mazhar'ın Ramo'ya bu şekilde işkence yaptığı gelebilir. Ancak bence buradaki olay biraz farklı. Hatırlarsanız yirmi ikinci bölüm ön izlemesinde Mazhar Cihangir'e Ramo'yu pavyona götüreceğini söylüyor. Cihangir daha sonra Ramo'ya seninle görüşeceğiz. Tabi oradan sağ çıkmayı başarırsan. Bu kurşunla ölmediğin için şansına lanet edeceksin diyor. Cihangir'in bu konuşmasından Mazhar'ın işkenceci ve acımasız biri olduğunu anlıyoruz. Peki Mazhar neden Ramo'ya işkence ediyor? Bunu bence Ramo'yu test etmek için yapıyor. Cihangir'in arkasındaki adamlar Ramo'nun ne kadar sağlam ve güçlü olduğunu öğrenmek için Mazhar'dan ona bir sınav yapmasını istemiş olabilirler. Her ne kadar Ramo sarrafı bastonlu adama götürmeyi başarmış olsa da bunu nasıl yaptığını kimse bilmiyor. Bu işkenceyle de Ramo zorlu bir sınavdan geçiyor. Zaten ön izleme analizini yaptığım videoda Ramo'yu bir sınavın beklediğini söylemiştim. Ancak bu işkenceyle ilgili bir ihtimal daha var. Ramo'nun asıl sınavı Mahir Müdür'le olacak. Biliyorsunuz Mazhar Ramo'dan Mahir Müdür'ü öldürmesini istedi. Ramo her ne kadar Sibel yüzünden Mahir'e kızgın olsa da Mahir'i asla öldürmez. Çünkü Ramo artık çok büyük bir sorumluluğa sahip. O artık Serdengeçtilerin başı sarraf.
Yani her ne olursa olsun babasının da daha önce çıkmış olduğu bu yoldan asla dönmez. Peki Ramo Mahir'i öldürmeyecekse bu durumu nasıl halledecek? Arkadaşlar bence bunun iki ihtimali var. Ya Ramo Serden Geçti grubundan destek alıp durumu bildirdikten sonra harekete geçecek ya da Ramo Mahir ile anlaşıp kendini Mahir'in tuzağına düşmüş gibi gösterecek. Çünkü fragmanda Ramo tuzak kurduğundan bana diyor. İşte Ramo Mahir'i öldürmemek için tuzağa düşmüş gibi yaparsa Mazhar'ın bu işkence sahnesi Mahir'in işini bitiremediği için Ramo'ya uygulanan bir ceza da olmuş olabilir. Yeni bölüm yayınlandıktan sonra analizler gelmeye devam edecek. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.